Arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte İstanbul'dan Kanada'ya seyahatimi, yanımda getirdiğim şeyleri ve zorunlu 14 gün karantinada yanımda getirdiğim gıda maddelerini sizinle paylaşacağım. İlk olarak yanımda bir priz getirdim. Bu Türkiye'deki prizler Kanada'daki prizlerle bir değil. Yanınızda bir Amerikan dönüştürücü priz getirebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse şöyle bir priz. Bu priz mutlaka işinizi çok iyi görecektir. Seyahat aşamasında da hiçbir zorluk çekmeyeceksiniz. Her bulduğunuz prize bunu takabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Yanınızda ikinci olarak powerbanklerinizi mutlaka getirin. Eğer priz bulamazsanız powerbanklerinizle telefonlarınızı şarj edebilirsiniz seyahat aşamasında veya burada Kanada'da gezerken powerbank mutlaka yanınıza getirin. Şimdi 14 günlük zorunlu karantinada yanımda getirdiğim gıda maddelerini sizinle şu şekilde sayıyorum. İlk olarak hazır çorbalar. Hazır çorba mutlaka yanınıza getirmeniz gerekiyor. Yani burada zorluk çekmemeniz açısından ilk günler sizi doyuracaktır. İkinci olarak hazır makarna. Hazır makarna ben noodle gibi şeyler almadım. Direkt pişmiş bir hazır makarna aldım. Mikrodalgada ısıtılacak şekilde. Ancak makarnalar silikon gibiydi. Ben çok tadlarını beğenmedim açıkçası. O yüzden makarna seçiminizi mutlaka iyi yapmanız gerekiyor. Hani tadını belki beğenmezsiniz benim gibi. Bunun için güzel bir makarna seçimi sizin açınızdan iyi olur. Üçüncü olarak konserve ürünleri yanınıza getirmenizi tavsiye ediyorum. Konserve ürünleri yanınıza getirdiğinizde buradaki yemek ihtiyacınızı çok iyi karşılayacaktır. Örnek vermek gerekirse barbunya, taze fasulye, işte patlıcan kızartma, ton balığı gibi konserve ürünlerini getirirseniz sizin açınızdan çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki online sipariş verebiliyorsunuz bu arada. Yalnız online sipariş süreci benim bulunduğum bölgede mi bilmiyorum ama biraz geç geliyor. Bunun yüzünden hani yanımda getirdiklerimi idare ediyorum aslında az çok. Online sipariş verdiğimde yaklaşık 5-6 saat sonra gelen bile oldu yani. Neyse biz devam edelim. Önemli ilaçlarınızı yanınızda mutlaka getirin. Ağrı kesiciydi, antibiyotikti, bunun gibi birkaç şeyler getirirseniz sizin açınızdan iyi olur. Fındık, fıstık gibi, badem gibi atıştırmalıklar getirebilirsiniz, kuru yemiş ürünleri. Boş kaldığınızda hani atıştırmalık olarak bunlar güzel oluyor. Ben hani getirdim, siz de getirebilirsiniz. Tabii bavulunuzda ağırlık yapıyorsa getirmeyebilirsiniz. Sizin kararınız.
Vitamin getirmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. C vitamini, D vitamini gibi vitaminler getirirseniz. Çünkü Kanada soğuk bir ülke. Türkiye'den geliyorsanız eğer vücudunuz çok fazla soğuğa dayanıklı olmayabilir. Burada hastalanabilirsiniz. Vitamin getirirseniz yanınızda takviye edici gıda olarak burada daha hasta olma sürenizi uzatabilirsiniz veya daha çok destekleyici olabilir size. Bunu da anlattıktan sonra ben şu ana kadar iki tane online sipariş verdim. Bunların fiyatlarıyla size ve neler aldıklarımla ilgili bilgi vermek istiyorum. İlk olarak ufak bir market alışverişi yaptım. Bu sabah sipariş verdim. Akşam 8'de geldi. Online sipariş süreci de bu kadar uzun sürüyor yani. Marketten aldığım şeyler, ürünler şu şekilde. Portakal suyu 2,5 litre, 2 litre süt siparişi verdim. Gevrek, 5 portakal, 6 tane muz, 2 kilo elma ve 35 tane 0,5'lik su siparişi verdim. Ödeme olarak da 41 dolarlık bir ödeme gerçekleşti. Tabii Türkiye ile bu fiyatı çarptığınızda Türkiye fiyatından yüksek çıkıyor. Ama buraya göre tabii ki uygun bir fiyat. Dün akşam verdiğim siparişte ise pizza siparişi verdim. Pizza siparişim de yaklaşık 2,5-3 saatte geldi. Tabii soğumuş bu şekildeydi. Mikrodalgada ısıttık mecburen. Büyük boy pizza ekstra olarak da kola, patates ve soslarla birlikte 45 dolarlık bir ücret ödemiş oldum. Tabii bu fiyat biraz yüksek. Mecburen karantinadasınız. Dışarı çıkamıyorsunuz. Mecburen bu fiyatları vermek zorunda kaldık yani. Videoyu kapatmadan önce önemli bir karantina gelişmesinden bahsetmek istiyorum size. Karantinamın 7. gününde kapıma polisler geldi. Kapıma polisler geldi ve bana birkaç soru sordu karantina süreciyle ilgili. Hiç dışarı çıktın mı? Birisiyle temas ettin mi? Veya odana birisi gelip içeride oturdun mu gibi birkaç soru sordu bana. Ben de bunları tabii hayır cevabı verdim. Zaten havalimanında yapılan testim de negatif çıktığını belirttim ona. O da tamam dedi. Bu gibi soruları sorduktan sonra pasaportumu gösterdikten sonra polis odamdan uzaklaştı. Ben de kapıyı kapattım ve içeri geldim. Şu süreçte Kanada hükümeti zorunlu 14 gün karantinaya çok ciddi bir önem veriyor. Eğer karantina sürecine uymazsanız bunun ağır cezaları da olabiliyor. 750 bin dolar ile 6 aylık hapis cezasına çarptırılma şansınız var eğer karantina kurallarına uymazsanız. Bundan dolayı Kanada'ya geldiğinizde zorunlu 14 gün karantinaya mutlaka uymanızı tavsiye ediyorum. Uymazsanız bunun gibi yüksek cezalara çarptırılabilirsiniz.
Evet, videom bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Öneri ve isteklerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Sorunuz varsa da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplayacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.